Hepinize selam dostlar. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ekip ile video serimiz kaldığımız yerden devam ediyor. Her zamanki gibi maça geçmeden önce envanterimi bir göstereyim. Mod gireceğiz bu arada. Mod dediğim etkinlik. Scar oynayacağım. Mermilerim burada. Etkinlik gireceğim için yüksek mermi almadım. O zaman takıma bir geçelim. Hacılar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Nasılsınız? İyisiniz görüşmeyeli.
İyiyiz. Allah aşkına sen nasılsın?
Allah'a şükür. İyi diyelim.
İyiyiz.
İyi diyelim. İyi olsun. O zaman hazır mıyız? Başlatıyorum.
Haydi go.
Let's go. Normalde Lockdown Zone'da oynayacaktım. Çocuklar geldi. Dedik bir etkinlik girelim. Etkinlik bitmeden etkinlikten ne yapalım? Faydalanalım arkadaşlar. İtem gitmiyor. Para kasmak için ideal yer. Başladık. Nerede başladık? Hemen sol tarafa oynayabiliriz. Oha, ilk kez burada spawn olduk desem. Şeye girelim mi? Ee, ne o?
Direkt şey mi?
Aç kanka onu hemen. Radara bakabiliriz. Çok ortada spawn olduk ya. Allah'ım inşallah vurmazlar. Bismillahirrahmanirrahim. Aşağıda bir yürüme sesi var. Biz miyiz o? Yok.
E, altta benim.
Botmuş o.
Biri geliyor.
Nerede?
Nerede?
Dışarıdan. Sağ taraftan.
Yön olarak da. Adamlar şeyi çalıştırmış bir de ya. Tamam, insanları çekmeye çalışıyorsunuz. Okeyiz de. Biz de geleceğiz kardeşim. Bence radara oynayalım. Ne dersiniz? Yukarıya.
Tamam.
Radara çıkalım.
Arkanızdayım.
Bak sıkıyorlar burada. Şurada botlara sıkıyorlar. Tam önümde sıkıyorlar bir yerden ama.
Soldan ilerledik.
Hop. Yedim ben bir yerden.
Ben çıktım, yukarıdayım.
Bandajım da yok anasını satayım.
Gel, bende var.
Ya kulede.
Hop, dikkat. Dikkat.
Burada adam var. Burada adam var.
Ben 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 ben.
Sen de
Adam var.
Geldik. Önümüzde İbo.
Araba yanında.
Biri öldü. Arabanın yanında bir kişi daha var.
Taşa sıktım bir tık.
Bir kişi daha var karşıda.
Biri burada düştü.
Mermideyim.
Bayağı vurdum. Mermideyim ben de. Arabanın yanında biri öldü. Diğeri de bayağı low. Sağımızda oynayabiliriz. Şu ağacın orada. Ben bir de reload'dayım bir. Ay evet. Hadi oğlum. Dol.
Neredeydi?
Ee, sol tarafa doğru ilerledi. Benim altımda olabilir. İsa önüne dikkat et kankam. Bayağı vurdum ama adama. Tam şu önümüzde yüz kırk beş tarafı. İbo aşağıda.
S V D'si varmış, bunu aldım.
Çadırın orada, çadırın orada. Çadırın orada.
Tamam.
Soldaki çadır mı? Hangi çadır? Gördüm. Yukarıda çadırda var büyük ihtimal ama bot galiba o ya.
A- aşağıda bak, arabanın orada. Tamam düştü. İki tane düşürdüm.
Bir tane düştü.
Evet, ikisi kişiyi düşürdüm. Mermi dolduracağım ben.
Tamam.
Tamam.
Başka yok galiba. Ee, o adamı aldım ben.
İki kişiydi büyük ihtimalle onlar.
Alacağım mı?
Ben bir bakayım kanka da ondan sonra siz alırsınız. Bana bir bandaj versenize hayrınıza ya.
Attım, attım, attım. Neredesin?
At yanıma.
Ee, attım.
Adamsın.
İsa şey, ee, beş yüz doksan altı.
Gerçek adam bu arada.
Evet, ben onun itemini aldım.
İsa, İsa, İsa. Tamam.
İsa.
Efendim.
Ee, bu adamın itemini aldım mı, alacağım mı?
Sen al ya, ben zırhına bakayım ya.
S V D'si varmış. Okey.
Ağır kesiciyle şey varmış, onu alayım ben bir. Kit var bunda bak, şey falan al istiyorsan bu. Bak yere atıyorum. Şu kitleri, bandajları al.
Ee, okey.
Yani şunu alalım.
Diğer iki adam sizin.
Tamamdır.
Sağlıyorum. Taşı geçti.
Arabanın orada vardı bir. Onu öldürdüm. Diğerini siz vurdunuz.
Evet.
Diğeri nerede onu bilmiyorum.
Şimdi İsa iki tane öldürdü.
İki kişi.
Ben bir biri ara, araba araba evet evet gördüm gördüm gördüm.
Adam ileride, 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 ileride. Çadır, çadır, çadır.
Foto.
Boto.
Tamam, çok iyi. Botmuş. İlerliyorum taşa, ileriki taşa.
Ben de geldim, yanındayım. Sol tarafta belki insan olabilir. Ya yani bur şunlar buradan doğdular da. Aa, benim vurduğum da düşmüş lan.
Evet, sağa bakıyorum ben. Alın onları.
Ben birini burada öldürdüm. Yok bu bot, bu bot.
Tamam.
Durucu sıkan var bak. Yok bu bot. Ben birini
Bu, bu, bu önümdeki.
Adam var, adam var, adam var. Taş şeyde. yüz doksan beşte.
doksan beş nerede?
Öldü, öldü yolda.
Biri dü- öldü. Biri daha var onun ilerisinde. Ağacın orada.
Tamam, ben şuna bir alacağım. Bir A K'si varmış yakın. Mesafe için lazım olur.
Şu tarafta.
Şunu da al, şunu da al, şunu al. kırk için bu kiti de al. E, seni de al. Çantası boşmuş. Bunu yer değiştirebilirim aslında. Değiştirmeyeceğim. Kankalarım adamları görürseniz sıkmayın hemen de bana gösterin.
Aldınız mı?
Ben sıkayım, videoya edit çıksın. Ben aldım onu.
Mosin var burada. Çıkacağım birazdan. Ne? Tamam.
O şeyi aldınız değil mi? Öteki vurduklarınızı.
Hayır.
Ben bir şarjördeyim.
Anca birinciye baktım.
Benim mermi sıkıntım olacak Scar'da valla. Bir şey kalmadı.
E, hangi mermi?
beş elli altı kırk beş de. Şu ileride bir susturucu sıkan vardı ya. Aynen.
yüz altmış iki var.
Yolda vurduğunuz yolda duruyor.
Tamam. Bekle geleceğiz.
Bir kişi daha var o tarafta susturucu sıkan da. Evet, kayanın arkasında o. Yani şu radardan sıkıntı çıkarabilirler mi? Çıkarabilirler ama biraz kötü yerdeyiz.
Birisi alacağım hepsini. Kit, kitler var burada.
Sen al. Ben doldu.
Yok yok. Doldu mu?
Bot var içeride.
Evet.
O içerideki bota sıkmıyorum ben. Aşağı şey girişinde orada bot var. Yani şurada vurduğumuz gerçek adam.
Oğlum araba sesi mi var? Ben yanlış duyuyorum.
Dışarıdan geliyor olabilir.
İçeride ses var.
Okey.
Ger bot mu lan onlar? Tepedekiler bot.
Orada bir kişi daha var yukarıda.
E, bot, bot, bot onlar. Yani gerçek adam mı bot mu?
Nerede? Benim vurduklarım bottu.
Bilmiyorum, yukarıdaki bir tane de olması lazım. Yukarıda bir tane de var.
Yani burası temiz. Belki beş elli altı kırk beş çıkar.
Dışarıdan radardan ses geliyor.
Yok. Zaten orada bir tane susturucuya sıkan vardı da.
Hmm.
Nerede hiç bilmiyorum.
Şarjı dolduracağım.
Valla benim mermiyi azalmışız. Mermi kalmadı şeyde, Scar'da. A K'ye geçeceğim büyük ihtimalle.
beş elli beş kaç? beş elli altı mı?
beş elli, beş elli altı kırk beş.
Hmm.
Ya şuna oynayalım ya. Ben şey adam oynadım. Surya tepeden sıkıyor bak.
Radarda biri var ya.
Ben şu anda dursun.
Radarda değil, sağımda bir yerde de. Gerçek adam öldürdüm bir.
Geliyorum.
Gel kanka.
Bekle.
Tepede sıkan buydu büyük ihtimalle ya.
Sağdan çıkıyorum ben.
Ha, tam tepemde bir sıkan vardı ama. Ben şuna bir bakacağım.
Ben bir tane yukarıda öldürdüm.
Radarda adam var. Radarda adam var.
Var değil mi?
Tamam.
Öldü mü? Sağlam mısın?
Yukarıdan.
Ben sağ tarafa bakıyorum, kum torbalarının oraya. Aşağıda var biri. Aşağıda. Bot bu. Nasıl satayım, bot gibi. Dikkat et İsa.
Bot. İkisi de bot.
Büyük ihtimalle sıkan buydu ya. Onu vur, e, bunu vurdum ben.
Temiz burası.
Güzel. Benim vurduğum adam neredeydi la? Yukarıda mı kaldı o?
Hayır yukarıda. Hayır aşağıda. Koşan sensin Caner.
Benim benim.
Tamam.
Benim. Ha, vurduğum adam kaybettim lan.
Hayır. Bak dur göstereyim bekle.
Ha şu.
Olması lazım aynen.
Ha şu şu. Tamam. S V U'su var. Güzel. S V T U'su var. Şu A K'yi bırakacağım. Kit var. Kit'i alalım. Yani mermisi yok ya o adamın.
Ben geldim.
Hmm. Bunu alacağız da. Hani sen gidebilirsin. Hatta sen şöyle gel. Sen de şöyle gel. Sen şuradan şuraya gel. A K dursun. Şurada bir güzel altmış beş K'lık silah var. Para yapar kanka. Al onu istiyorsan. beş elli altı da yok. iki K, üç K. Yani işe yarayacak bir şey yok.
Ee, hangi silah? Ee, okey.
Yani hop, Allah cezanı vermesin şarjör yere.
Ben attım, ben attım. Pardon, pardon, pardon.
Aklım çıktı. <laughs> Aklım çıktı.
<laughs> Pardon, pardon. İstemsiz oldu.
Huu.
yirmi K L varmış.
Para paradır.
Şimdi buradaki sandığı açmışlar mı? Açmışlar bunu. Diğer taraftaki sandıkları da açmış olabilirler. Bir içeriye bakabiliriz. Ee, ama Armory'nin içeride adam var. Şu kapı şey olmuş. Kapıyı kullanmışlar. Bir tane de şu yolda vardı değil mi ölen?
Ee, mermi dolduracağım.
Yolda ölene bakmadınız değil mi?
Hayır.
Bismillah. Bunda da S V T U, S T V U var. Adamda sekiz yüz elli tane kit var arkadaş. Bu neymiş ya? beş elli altı kırk beş mermi buldum ama bir level. Neyse alalım.
Gerçek adam mı?
Bu gerçek adam ya. Kestik dedik ya.
Hmm, el- Oo evet.
Bu gerçek adamdı.
Alacağım silahını.
Yani almayacağım kanka. Hani alacağım diyorsan al.
O zaman ben alıyorum izin varsa.
Al al tabii ki.
Mosunu attım yere. Gerçi atmaya gerek yokmuş. Aldım.
Yani şurada en fazla bir şunu koyalım. Bunlar zaten para yapmıyor.
Maviler var, mavi al.
Şeyin bir tanesini çıkarabilirim. Şunun ammosunu remove'layalım mı?
Puluk var orada. Adam var.
İsa.
Yok bot var, bot vuruyor.
Okey.
yedi altmış iki yirmi beş gereksiz. O zaman şöyle bir sandıklara yönelek ya. İçeriye girelim mi? Hadi içeriye girelim.
Oo ben bayağı ağır oldum. Bayağı bayağı ağır oldum.
Çıkar üstünü kardeşim.
Kritik.
Hadi lan belki sana mermi çıkar. Aa bu da silahı yok lan bunun. Nasıl bota nasıl satayım?
Ee, içeri mermi sandıkları var, onu bak.
Gel buradan girek gel.
İçeri mi giriyoruz Armory'e?
Ee, aynen.
Ben ar- arkadaki kilitli sandıklara bakmaya gidecektim de al girelim Armory'e.
Ee, aa şey değil mi? Şeyin üstü.
Neyin üstü?
Hmm.
Ha bunu ben şey sandım, ondan almışım ya.
Söyle adını.
Şeyin orada var ya, e, benzinliğin orada, benzinlik gibi olan o istasyonun orada var. Sağda var.
Hmm.
Dedim onlara bakacaktım. Kimse kimse kalmadı gibi. Açın kanka siz, geliyorum ben de.
Gel buradan girek gel.
Ben de yaldır yaldır koşturmaya çalışıyorum. Açık mı kapı?
Koşturamıyorum.
Adam var la. Oğlum İbo'ymuş, o aklım çıktı.
Açık açık.
Senin iç, <laughs> içeride sanıyordum. İçeride sanıyordum ben sizi.
Bot galiba öldü.
Bottur. Burada bir bot var. Bot bu da. Hemen şuna bir bakalım. Hadi oğlum güzel bir şey ver. Bizi mutlu et. Çer çöp, çer çöp, çer çöp. Yine çer çöp. Burayı almışlar. Buramız boş. Burayı sen mi aldın kanka?
Yok. Burayı açmışlar.
Çıkışı zaten denemişler. Çıkış denendiği için ee, dikkatli olalım diyeyim ben en kısası. Yat, yatıyor olabilirler.
Çıkış denendi derken. Evet.
Kanka e, şimdi haritayı açınca şu bir tane çıkış kırmızı gözüküyor bak. E, diyelim o şarteli kaldırmadan şarteli kaldırmadan o çıkışı kullanmaya çalışırsan kırmızı oluyor.
Hı hı. Peki çıkılıyor mu?
Çıkılmıyor. İşte bazı çıkışlar için şey lazım.
Hmm.
Şartel açmak, ne bileyim süre geçmesi bilmem ne. O yüzden olmuyor.
Hop.
Bot gibi ağzına tüküreyim. Kapıyı açmış oradan bana bakıyor. Silahı Semih'i aldım. Yanlışlıkla inşallah adam adam çıkmaz. Canımızı bir dolduralım da.
Ben geldim.
Aşağıda botlar falan temizlenmiş ha. Oo, Scar var. Bir level mermi mi vardır acaba? Scar'ı
Bura açılmamış.
açalım.
Açılmış ya. Diğer taraftan açmışlar.
Ben şu mermileri bir remove'layayım da.
Şu mermimizi bir değiştirelim. Orası açılmış diyorsun, o zaman diğer tarafa doğru bir gidelim. Bodrum'u mu açmışlar?
Evet, oturmak açık.
O zaman burayı lootlayıp çıkmış bunlar. Burada değiller. Bizden hızlısı mezarda. Adamlar iyi lootlayıp çıkmış. O zaman çıkalım buradan. Ee, dışarıdaki sandıklara bir bakalım. Onlar da alınmıştır gerçi de. Böyle bakalım, botlardan belki güzel bir şey çıkar.
Ben arkadayım galiba.
Pain Forever. Aa, bu da etkinlik, etkinliğin şeyi bu. Galiba. Kullanalım. Biz de gelmeyecek sonuçta. Çok iyi bir şırıngaymış bu arada. Basıyorsun, sana oyun sonuna kadar şey veriyor. Ee, heal doldurma.
İyiymiş.
Sınırsız hep heal dolduruyorsun. Ayrıyetten bir de ağrı kesici efekti. B M çıktı burada. Demek çıkalım madem ya. Yoksa bir şey. Boşuna vakit kaybetmeyelim. Diğer maça geçelim direkt.
Ben kaçacağım zaten büyük ihtimalle. Çıkalım mı?
Çıkalım çıkalım. Yani başka bir şey kalmadı burada lootlanacak.
Nerede çıkış?
Aşağıda var çıkışımız.
Benim burada görev var mı?
Buraya almışlar zaten de. Şunlara da bir bakalım, ne olur ne olmaz. Belki bir şey çıkar içinden. Çıktı bak, bir şey çıktı sadece.
Ben çıkıştayım.
Gidelim.
Geliyorum.
Ha, yukarıdaydı değil mi bizim çıkışımız? İsa sen çıktın mı? İsa çıkmış bile.
Evet.
Aa, gel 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 gel. Eonf Eonf gel Eonf gel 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 gel.
Ne oldu ne oldu ne oldu ne oldu?
Bak burada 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 burada.
Ha, o ne? <laughs> Ben de bir şey sandım ya.
Oğlum sen.
Adamın içine doğmuş pistol çıkacağı.
Hı hı.
Haydi gidek. Bakalım kaç kayla çıktık. Rekor kimde? üç kişi kesmişiz. Kaç kaldı Nisa?
Bin, yüz elli bin.
yüz elli bin. Bakalım biz kaçta çıktık. İbo sen kaçta çıktın?
Hemen söyleyeceğim, gelmedi.
Çok bir şeyle çıkmadık. Ben yüz otuz kayla çıktım.
O ben bayağı bir toplamışım galiba. iki yüz yetmiş yedi.
Ha, iyi yani yine iyisin ha. Köşeye döndün.
Bir tık evet. Teşekkür ederim.
Bu etkinlik güzel. Fight diyorsun, haritayı öğrenmek için üç harita var zaten bu etkinlikte. Farm var, Armory var, bir de T V Station var. Yani bunları öğrenmek için girilebilecek güzel bir mod. Videomuzun da burada sonuna gelelim arkadaşlar. İzlediğiniz için, destek verdiğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ederim. Elimden geldiğince yorgun olmazsam her gün içerik çıkarmaya, her gün video atmaya çalışıyorum. Birer gün arayla aksayabiliyor ama en azından bir gün video gelmezse diğer gün video geleceğinden emin olun. Ölmezsem şayet.
Tövbe estağfirullah.
Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.